Evet, ben Tepegöz olarak şimdi gideceğim ve ağızlarını burnlarını kıracağım lan. Evet, şöyle bir gidelim bakalım. Ulan var ya Hello Neighbor. Hello Neighbor bizim arkadaşlar köyümüze saldırdı. Ben de tabii ki de ondan bir intikam alacağım. İntikam almazsam olmaz. Evet arkadaşlar, sizler de bu arada videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkes şu anda videoyu beğensin ve kanalımıza abone olsun. Aramıza katılsın arkadaşlar. Hadi bakalım, videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. Aramıza katılın. Daha arkadaşlar 30 kilometre öteden geldim, yani yürüyerek geldim arkadaşlar. Sadece Hello Neighbor'dan intikam almak için geldim. Ağzını burnunu kıracağım arkadaşlar. Ağzını burnunu kıracağım. Evet, her neyse, ben de çok büyüğüm arkadaşlar. Devim. Bütün şehrimizdeki masum insanları falan gebertti arkadaşlar bu Hello Neighbor. Ben de ondan intikam alacağım. Sizler dediğim gibi arkadaşlar lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkes şu anda arkadaşlar bir tane like atsın ve kanala abone olsun arkadaşlar. 320 bin abone oluyoruz bu arada. Herkese de çok teşekkür ederim. Abone olmayan varsa aşağıdan olsun arkadaşlar, aramıza katılsın. Çok basit ya. Bir tane abone ola basacaksın ve bir tane like'a basacaksın. Hadi bakalım, neyse. Hadi bakalım şimdi bir gidelim bakalım. Nerede? Aa, evi orada. Ta arkadaşlar 30 kilometre öteden geldim. İşsiz ya, bizim köyümüzü buldu ve neler neler yapmadı arkadaşlar. Neyse, ben de şöyle gideyim bakayım. Evet, seni şimdi geberteceğim. Ama evde olma imkanı var arkadaşlar. Dur bakalım. Evde varsa eğer biraz sıkıntı olabilir lan. Çekil eşek. Eşek ya. Neyse, şöyle onu da suya atalım bakalım. Evet. Düş lan sen de. Düş satan sinirliyim senden, çıkartmayayım şimdi önceme. Neyse arkadaşlar şöyle bir gidelim bakalım. Evet, ben de yeri göğü inletiyorum ama neyse çok fazla ağırım. Bu evin içine sığmam ki ben lan. Neyse benim evim arkadaşlar çok büyük bir malikane. Anca orada yaşayabiliyorum. Şuradan bir geçelim bakalım. Hop, tamamdır. Şimdi adam evinde mi ona bakmamız lazım. Dur, nereye gidiyorum ben? Adam evinde mi ona bakalım be. Ondan sonra şey yapacağız da abi biz nasıl eğileceğiz? Dur bakalım, şöyle bir eğilebilir miyim? Evet, adam evinde. Hem de Hello Neighbor. Evet, yanlış ev değil. Doğru eve geldik. Durun bakalım. Şimdi arkadaşlar adamın evden çıkması lazım. Bize yaptığının aynısını yapacağım ona şimdi. Bir dakika, ne tarafa gidelim? Şu tarafta bekleyelim arkadaşlar. Ağacın o tarafta bekleyelim. Hemen arkadaşlar adam evden çıksın. Ona öyle bir şey yapacağım ki. Dur lan, beni burada görür. Ona öyle bir şey yapacağım ki arkadaşlar aklınız hayaliniz duracak. Dur ha, buradan gidersem burada saklanayım arkadaşlar. Burada beni kimse göremez eğer de buraya gelmez yani. Neyse hadi bakalım, adamı burada bekliyor olacağım. Adam gittiği anda arkadaşlar trole başlayacağız. Ve ona unutamayacağı bir ders vereceğim. Vah, yeter lan yeter. Artık yeter ya, bu evde sıkıldım ya. Birine gidip zarar vermem gerekiyor.
Lan var ya geberteceğim lan. Dünya zengini olamadım lan. Bütün köyleri yaktım. Darmadağın ettim. Devleri öldürdüm ama yine de zengin olamadım. Yine de olamadım. Allah kahretsin, kaç tane elmasım var? Evet, toplamda 7 tane elmasım var ya. 7 tane elmasım var. Allah kahretsin, nasıl zengin olacağım? Nasıl? Her neyse ya. Gidip daha fazla köy yakmam lazım. Daha fazla masum insanı öldürmem lazım. Bakayım, dolabımda bile yemek yok ya. Televizyonun bile sinyali çekmiyor. Zengin olmam lazım. Zengin zengin zengin. Her neyse. Gideceğim ve herkese darmadağın edeceğim. Herkese. Buralarda da bir şey yok.
Bu abi fırında da hiçbir şey kalmamış. Ulan var ya, ağzınızı burnunuzu kırana kadar sizi geberteceğim. 1000 tane istiyorsanız kiralık katil tutacağım. Bütün dünyadaki herkesi öldüreceğim. Her neyse, acımak yok bu saatten sonra. Gideyim ve yeni bir köyler keşfedeyim. En son devlerin köyünü yaktım. <laughs> Oradan 5 tane elmas çıktı toplamda. Her neyse, her neyse, çok da uzatmanın bir anlamı yok. Hemen şöyle gidelim bakalım. Daha yakmam gereken ve mahvetmem gereken bir sürü köy var. Onlar varken ben niye boş duruyorum? Hadi bakalım. İleri gaz, tam gaz ve kökle gaza. Hadi bakalım, ileriye doğru gidelim.
Ha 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 ha. Evet çıktı. Hemen ben de gideceğim ve ondan intikam alacağım. Arkadaşlar dediğini duydunuz mu adamın çıkarken? Tam olarak buradan geçti ve beni görmedi gerizekalı. Adam çıkarken dedi ki şu devlerden de 5 tane elmas aldım dedi. Büyük ihtimal elmasları yanında götürdü. Eğer evinde bıraktıysa elmaslarımızı geri alacağım ben de. Her neyse her neyse her neyse. Hemen şöyle bir gidelim bakalım. Evini darmadağın edeceğim onun. O tam bizim köyümüzü falan yıktı gitti. Evet onun da ben aynısını yapacağım. Ve bakalım aynı hissi alınca ne yaşayacak. Her neyse şöyle. Hop tamamdır. Bir tane elime hemen kazmalıyım. Evet şimdi hemen şöyle her tarafı ayarlayalım bakalım. Şimdi arkadaşlar ben bu eve giremeyeceğimi düşünüyorsunuz değil mi? Benim arkadaşlar adım dev. Yani ben istediğim zaman dev olurum, istediğim zaman şey olurum. Kısa olurum. O yüzden şimdi kısa olacağım ve eve gireceğim. Bakalım evde ne varmış. Abi eve normalde girmem mümkün değil. Ama kısalacağım şimdi. İzleyin bakalım. Hemen kısalıyorum. Hatta hemen şöyle yapayım bakayım ya. Evet güzel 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 güzel. Çok güzel. 10 numara 5 yıldız. Hadi bakalım o zaman artık eve girelim. Çok da uzatmanın bir anlamı yok. Gördüğünüz üzere arkadaşlar kısaldım ama şuraları da şunlardan koymam lazım. Çünkü bunlar çok önemli. Şöyle adamın arkadaşlar evini yok edeceğim. O bizimkinin aynısını yaptı. Ben de onun aynısını yapacağım. Evet şimdi artık çok uzatmanın bir anlamı yok. Şimdi şöyle bir evine girelim bakalım. Evet senin evin burası ha. Evet güzel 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 arkadaşlar. Adamın ilk başta şeylerini alacağım be. 7 tane elması varmış. 5 tane satan bizim de diğer köylülerden falan da almış olabilir. Şimdi ilk başta evinin her şeyini almam lazım. Evinin her şeyini alacağım. Şöyle bir dakika. Bunu da alalım bakalım bir. Hop şöyle. Şunu da bir alalım bakalım bir. Sandığını mandığını. Evinin her şeyini kıracağım. Hiçbir şey hak etmiyor çünkü arkadaşlar bu. Şöyle hepsini bir kıralım bakalım. Tamamdır. Ondan sonra şu televizyonları falan da kıralım. Çok güzel. Hemen şu koltuğu da kıralım. Tamam. Evin her şeyini aldım. Meşaleleri de alalım mı? Alalım ya meşaleleri de. Kullanırız. Şöyle tamamdır. Şunları da bir aldık bakalım. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar adamın evinin içini TNT ile full doldurmak istiyorum. Çünkü öyle bir patlasın ki arkadaşlar adam bir akıllansın artık yani. Bir daha kimseye yapmaması gerektiğini anlasın. Adam bir eve geldiğinde arkadaşlar bir bakacak. Şey yok yani. Evi mevi yok. Akıllanacak arkadaşlar. O da başına gelmek istemediği şeyleri başkalarına yapmasın arkadaşlar yani. Zengin olabilmek için insanları falan dolandırıyor. Ben de Bütün paraları, şu ana kadar kazandığı bütün paraları çaldım arkadaşlar. 7 tane elmas kazanmış, fazla kazanmış bile. Şöyle abi bir dakika, TNT'm bitti. Heh, şuradan bir alalım bakalım. Arkadaşlar bana bakın ya, vallahi bayağı uzunum. Şöyle bu eve anca girdim arkadaşlar. Bu da devlerin bir özelliği. Şöyle hop tamamdır. Hadi bakalım şöyle hepsini bir alalım bakalım. Tamamdır, çok güzel. Şimdi abi bütün TNT'leri doldurdum. Evet çok güzel, çok güzel, çok güzel. Patlatalım arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Hop şu tarafa da koyalım. Tamamdır. Şimdi bizim bir çıkmamız lazım. Şu taraftan bir çıkalım bakalım be. Hop şuradan bir çıktık. Güzel. Arkadaşlar şimdi şuraya bir koyuyoruz. Tamam mı? Ondan sonra TNT'leri şöyle koyuyoruz. Ve artık patlatmaya hazır mıyız arkadaşlar? Patlatacağım şimdi. Hop şöyle tamamdır. Şöyle patlatmaya hazırız arkadaşlar. Ev gayet havaya uçacak. Şöyle tamamdır. Diğer kalan TNT'ler de bana kalsın arkadaşlar. Çünkü buradan daha gitmem gereken yerler var. Şöyle hop tamamdır. Şuradan da şalterleri koymam lazım benim. Hop şöyle tamam. Tamam. Hadi bakalım. Hadi bir tane isabet etsin. Hadi arkadaşlar. Tamam. Hah evet evet evet. İşte bu arkadaşlar, evimiz patlıyor. Ev patlıyor, hazır mısınız? Evet işte bu. 10 numara 5 yıldız. Hadi bakalım bir daha yap da göreyim seni. Bir daha yap da ben seni göreyim. Arkadaşlar adama da gittim dersinde verdim. Bütün aldığı elmasları da aldım. Eve aldığı eşyaları falan da aldım. Neyse benim de artık eski halime geri dönsem iyi ederim. Neyse arkadaşlar o zaman bu videomuzun burada sonuna gelelim. Çok güzel video oldu. Adama da büyük bir ders verdik. Bundan sonra hiç kimseye böyle kolay kolay bir şey yapamaz. Bence yapamaz yani. Eğer yaparsa arkadaşlar ben onun peşine düşerim. Nasıl olsa öldürmedim. Sadece evini patlattım. Bu sefer yaparsa arkadaşlar onu öldürürüm yani. Neyse sağda bir tane videomuz var arkadaşlar. Solda kanalımız var. Sağdaki izlemeyi unutmayın. Soldan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Size seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.